Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Gökhan Bey'in gönderdiği itirafa yer veriyoruz. İyi dinlemeler, selam İtiraf Zamanı kanalını severek takip ediyorum. Herkes itirafını paylaşınca ben de bir itirafta bulunmak istedim. İsmim Gökhan, yirmi sekiz yaşındayım, bekarım ve işimde uzun zamandır yerleşmişim. Maaşım iyi, hayatım düzenli. Çevremde güzel kızlar çok, fırsat bulduğum her an insanlarla iletişim kurmayı seviyorum. Ama bazı şeyler insanın kendi kontrolünden çıkabiliyor, bunu ben son bir yılda fark ettim. Abim Erdem benden iki yaş büyük. Hayatım boyunca en iyi anlaştığım insan o oldu. Geçen yıl Simge ile evlendi. Simge, nasıl desem, çok güzel, türbanlı, zarif ve kendine has bir duruşu olan bir kadın. Açıkçası abim olmasa, tanıştığım ilk anda etkilenirdim. Ama o abimin eşi ve ben de bunu bilerek yaklaşmam gerektiğini düşünüp, başlangıçta mesafemi korudum. Evlendikten sonra sık sık evlerine gidip gelmeye başladım. Başlarda tamamen masumiyet çerçevesindeydi. Yatılı kaldığım zamanlarda oldu. Erdem'in işi yoğun olduğundan akşamları geç gelirdi, ben ise evde Simge ile sohbet eder, yemek yapmasına yardımcı olur, bazen televizyon izlerdim. Ama zamanla bazı şeyler değişmeye başladı. Simge'nin bakışları, ilk başta dikkatimden kaçtı belki ama bir süre sonra fark ettim ki bana başka türlü bakıyor. Bazen gülümsemesi, öyle hafif, öyle çapkın bir gülümseme ki insanın kafasını karıştırıyor. Başta kendime hatırlattım, o abimin eşi, sınırını koru. Ama bakışlar ve gülümsemeler sürekli olunca insan da ister istemez karşılık veriyor. Ben de verdim. Abim hiçbir şeyin farkında değildi. Hala da değil. Bu durum, işleri daha da ilginç hale getiriyordu. Çünkü her buluşmamızda, her sohbetimizde aramızdaki mesafe biraz daha kısalıyordu. Öyle ki artık bakışlarımız ve sessiz gülüşlerimiz her şeyi anlatıyor, kelimelere gerek bırakmıyordu. Bir gün Simge bana Erdem bu akşam arkadaşlarıyla dışarıda olacak, geç gelir dedi. Sesindeki tını bile insanın dikkatini dağıtacak türdendi. Ben de sorgulamadım, neden sorgulayayım ki? Hayat kısa, hisler doğal ve kaçınılmazsa neden direneyim? O akşam doğruca evlerine gittim. Kapıyı açtığında simgesel bir sessizlik vardı, sadece ikimiz vardık. Önce biraz oturduk, sohbet ettik, sonra aramızdaki mesafe kendiliğinden azaldı. İnsan bazen bazı anlarda durmak istemez, akışa bırakır kendini. Biz de öyle yaptık. Yakınlık, kelimelerle anlatılmayacak kadar doğal, bir o kadar da çekiciydi. Abim gelmeden önce olan her şey yaşandı, bir adım ileri gitmedik belki ama çok yakındık.
Bu bana bir suçluluk hissettirmedi. Vicdan azabı çekmedim. Abim işinde yoğun, Simge ise hayatın tadını çıkarıyor gibi görünüyordu. Kimseye zarar vermedik. Her şey yaşandı ve bitti. Sonraki günlerde de aramızdaki samimiyet devam etti. Bazen gülüşler, bazen sessiz bakışlar ama artık hiçbiri önemli değildi. Her ikimiz de ne olduğunu biliyorduk ve kabul ettik. Abim hala farkında değil, hayatına devam ediyor. Simge hala aynı Simge, ben hala Gökhan'ım. Hayat böyle işte, bazı şeyler olur, bazı şeyler kapanır ve insanlar unutmasa da normal yaşamlarına devam eder. Ben yaşadım, keyfini aldım ve kafamı yormadım. Yaşandı bitti, daha fazla uzatmaya gerek yok. İtirafımla ilgili görüşlerinizi yazarsanız yorum bölümünden okuyacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Gökhan. Arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.